Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugünkü anlatacağım konu sağlık psikolojisi dersinden ihmal ve istismar durumları. Çocuğun sağlığını, fizik ve psikolojik gelişimini olumsuz etkileyen bir yetişkin, toplum ya da devlet tarafından bilerek ya da bilmeyerek yapılan hareket ya da davranışlara çocuk istismarı denmektedir. Çocuğun sağlığı, fiziksel veya psikolojik gelişimi için gerekli ihtiyaçların karşılanmaması ise çocuk ihmali olarak tanımlanmaktadır. <clears throat> Çocuk ihmali genelde ailenin, ilgili kurumların ya da devletin çocuğa karşı en temel sorumluluklarını yerine getirmemesi şeklinde tanımlanabilir. Bir bütün olarak toplum, kurumlar ve bireyler tarafından geliştirilen ihmal davranışı, çocukların eşit hak ve özgürlüklerinden yoksun bırakılması sonucunda onların en iyi düzeyde gelişebilmelerini engelleyici davranışlar olarak ortaya çıkmaktadır. İhmal ve istismarı birbirinden ayıran en temel nokta kabaca istismarın aktif, ihmalin ise pasif bir olgu olmasıdır. Ancak bunları birbirinden ayırmak oldukça zordur. Genel olarak on sekiz yaşın altında bulunan çocuklara karşı aktif olarak girişilen ve onların fiziksel, duygusal, zihinsel ve toplumsal gelişimlerini zedeleyen her türde eylem çocuk istismarı, onların beslenme, bakım, gözetim, eğitim gibi ihtiyaçlarının karşılanmaması durumları da çocuk ihmali olarak ele alınmaktadır. Kabaca yukarıda verilen örneklere bakacak olursak, istismar aktif bir olgu iken ihmal pasiftir. Ancak her ikisinin de birlikte görüldüğü durumlar ihmal ve istismarın beraber görülmesi daha sıklıkla yaşanmaktadır. Çocuk istismarı ve ihmalini açıklayan kuramlar vardır. Bunlar psikiyatrik, sosyolojik, sosyopsikolojik, sosyal öğrenme ve sosyal etkileşim modeli olmak üzere beş grupta toplanabilmektedir. Bu modellerin tümü istismar ve ihmalde çocukların birlikte oldukları kişilerin, bunlar anne, baba ve diğer aile bireyleri, özelliklerinin ele alınması gerektiği tezinden hareket etmek gerektiği şeklindedir. Farklılaştığı noktalar ise sosyolojik modelin içinde yaşanılan kültüre, sosyal psikolojik modelin toplumsal durumların yanı sıra istismar edilen çocuğun fiziksel özellikleri, kişilik ve davranışlarına, davranışlarına ağırlık vermesidir. Çocuk istismarı ve ihmaline yol açan nedenler nelerdir? Sosyoekonomik etkenler, ebeveynlerin özellikleri ve çocuğun özellikleri olmak üzere üç ana grupta toplanmaktadır. Peki bunlardan birincisi sosyoekonomik etkenlerden bahsedecek olursak, ekonomik açıdan güçlük içerisinde olan aileler yaşadıkları sıkıntıyı birbirleri ile olan ilişkilerine yansıtabilirler.
Çocuk ihmal ve istismarının alt sosyoekonomik düzeyde çok görüldüğü yaygın görülmüştür. Kimi araştırmacılar alt sosyoekonomik düzeyde olduğu kadar üst düzeylerde de çok fazla rastlandığını fakat onların bu tür olaylara karşı daha kolay gizlendiklerini öne sürebilmektedirler. Peki ebeveynlerin özellikleri nelerdir bu aşamada? Eğitim düzeyinin düşük olması, çocuk geliştirme ve yetiştirilmesi ile ilgili bilgi yetersizliğinin olması, ailedeki çocuk sayısının fazla olması, anne ve babanın yaşlarının küçük olması, anne ve babanın çocuklarında istismar ve ihmale maruz kalmış olmaları. Kısıtlı bir sosyal çevrenin olması, aile içi ilişkilerin olumsuzluğu, çocuklardan gerçek dışı beklentilerin olması, anne ve babanın saldırgan oluşu, alkol, uyuşturucu veya ilaç bağımlısı olması, anne ve babaların sorumluluk ve adalet duygularının yeterince gelişmemiş olması, anne ve babaların olgunlaşmamış bir kişiliğe sahip olmaları ve kişiliklerinin bozuk olması gibi özellikler çocuk istismarı ve çocuk ihmali konularında etkin olabilmektedir diyoruz. Peki çocukların özellikleri nelerdir? Çocuğun fiziksel ve zihinsel özürlü olması, istenmedik bir zamanda doğması veya gayrimeşru olması gibi. Fiziksel veya zihinsel özürlü çocuklar güç eğitilebilirler. On, ölümcül veya kronik hastalığı olanlar, hiperaktifler, prematüreler, normal doğum kilosundan çok daha düşük ağırlıklara sahip olanlar, bu kişiler yani bu çocuklar istismara maruz kalmaktadır. İstenmeyen ya da gayrimeşru doğan çocuklara karşı tutum ve davranışlar genellikle olumsuz olmakta. Çocuklar her türlü hak ve statüden yoksun bırakılmaktadırlar. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz bu kadardı. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, evde kalın.